Bugün yine dışarıya çıktım. Şöyle bir kola. Restoranlarda 4 ringgit. Burada 2.20 ringgit. 2 ringgit, bir de 20'si var. 20'si de kuruş neyse. Yine böyle bu şekilde dua eden bir amca daha sokakta. Az önce Filistin'e yardım, yani yardım değil de destek amaçlı bir program yaptılar. Ve organizasyonu yapan yabancı bir hanım. Malezyalı değil. Gerçekten. Ya şu kalabalık var ya, şu sıra bekleyen. Kalabalıkta bekleyen insanlar yemek için ya, bir şey alabilmek için sıra bekliyorlar ya. Ya gerçekten yani gelin buraya arkadaşım, bir restoran açın ya. Restoran açın arkadaş ya. Adamlar bir restorandan bir şey alabilmek için ya sıraya giriyor ya. Ya şaka değil, şaka değil. Şuraya bakın. Şurada bekleyen insanlar var ya şunlar. Şunlar. Arkaya doğru şu gözlüklüye kadar olan sıra. Şurada bir tane tavuk veya et döner almak için. Döner, burada dönere de şarma diyorlar. Bizim dönerimize şarma demeye başladılar Araplar. Ve dönerin fiyatını da hiç bilmiyorum, şu an sormadım ama ileride bir tane restoranta sorduğumda 70 lira. Burada da sokakta yılan sevgisini kullanan biri. Yılan gibi bir hayvanı kullanarak gelir kazanan biri. Keşke kendisini alıp böyle kullanıp da para kazansa insanlar nasıl olur? Mutlu olurlar mı acaba? Saat 10.30 arkadaşlar. Şöyle bir tane daha Pakistanlı bunlar. Veya Bangladeş. Çalışmadan para alabiliyorlar. Para kazanabiliyorlar dilencilikle.
Şehrin göbeğinde böyle evsiz de var. McDonald's'a bak. Dolu dolu. McDonald's dolu dolu. İşte Japonya'ya rakip olan cadde. Altı cadde yani, biri sağdan sağa, sağdan sola, soldan sağa, sağdan sola, bir de ortadan. Yani burası dört yol. Biz kısaca hemen dört yol deriz ya. Dört tane yolun birleştiği nokta dört yol deriz ya. Burası böyle bir şey. İşte bitti. Şimdi trafik artık araçları. Bu yol fazla kullanılmadığı için yayalar çok şey beklemiyorlar. Araçları beklemiyor. Geçebiliyoruz. Hiç yapmadan devam edebiliyoruz. Şimdi bir tane daha trafik. Wait, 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 wait. Here. Here. Oh.
Abang pilih yang mana?
Excuse me.
Perawan atau janda? Perawan memang menawan. Janda lebih menggoda.
Bye bye. Bye bye. Şimdi şöyle bir
Perawan atau janda, perawan memang menawan, janda lebih menggoda. Abang pilih yang mana? Perawan atau janda? Perawan memang cantik, janda lebih menarik. Kalau abang pilih perawan, masih muda, masih segar, belum disentuh Orang belum berpengalaman. Kalau abang pilih janda, sudah pasti lebih dewasa, sudah bermain cinta.
Sokak sanatçıları her gün akşam.
Abang pilih yang mana? Perawan atau janda? Perawan memang bohai, janda lebih. Abang pilih yang mana? Perawan atau janda? Perawan memang menawan, janda lebih menggoda. Abang pilih yang mana?
Bu taraf, caddenin bu tarafı çok boş. Yani dört yoldan bir yol nasıl bomboş olur? Oluyor işte. Selamünaleyküm. Şimdi şöyle bir yere artık kaybolma zamanı. Bunda One minute, can you show price? Please. Thank you so much. Thank you.
Tengok dulu menu ya.
His name is here.
Baik, habis. Telur sama mercon. Apa? Mercon satu. Minum.
Bayar ke dalam. Dua. Ini air. Ada mineral
Lebih baik menghindari. Aku nggak tahu pedasnya kayak apa.
Farklı birisi var da o zannettim, o değil. Benim yemek istediğim mando gibi bir şey. Belki bir gün Kore'ye gittiğimde o zaman yiyeceğim ama şey yapıyorum ha.
Alnına yazılan alına bağlanan bez.
Yes, hello, we go.
Bandana. Telefon tamircisi varmış. Şöyle. Selamünaleyküm. Can you hear the glass?
Okay. Stop, stop, stop. Relax, relax.
Yani buralarda böyle cadde üzerine. Durian. O. Durian da var 20. Durianlı bir şey yapmışlar 20. Yani bunlar 7-Eleven. 7-Eleven var. Şöyle bir şey var. 3.30. Şöyle kek 4. Şöyle yine bir kek 2.90. 7-Eleven burada pahalı herhalde. Evet. Ekmekler var 3.50. Şöyle ekmekler.
3.50. Latte her şey de oluyor. Maşallah. Latte 3, Americano 2, 10, 2.90. Latte 3.90, cappuccino 3.90, çikolata 4.90. Burada ne var? Tutti frutti. Çikolata 7.50. Bu ne ya? Sandviçler ve sandviçlerin fiyatları yok. 26 15. Evet. Şurada soğuk. Güzel ne bunlar ya? Bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey. Ha, dondurma, dondurma. Dondurmalar şu bizim McDonald's gibi olanlar 13.70. 13.70. Kim diyordu buraya ucuz? Star Kombucha. Kombucha mı ya? 5.90. Tango meyve suyu 1.70. Şöyle bir şey. Çocuklar için galiba. Yetişkin olanlar 7.60. Süt 10.10. Şöyle 1.80 ve 2. Bir, küçükler 1.80, büyükler 2. Evet. Şöyle bakalım. Edelweiss bira 8.10. Büyüğü 16.70. Markaya göre değişiyor. Blends başka bir tane 16.90. Edelweiss 16.70.
Tiger diye bir şey var. Kaç tane oldu üstünde bakayım. 5 muhtemelen 6'dır. Kazılberg 16. Royal 15. Leyna bu Vietnam'ınki 11.40. Bacon 35. Kaç oldu belli değil, 35 muhtemelen 4, 2 lira 4 lira. Pepsi 3.60 burada. Niye öyle? Pepsi 3.60. Burada 3.70, az önce 2.20'ye aldım ben Pepsi kolayı. Az önce bir markette işte aldım. 2.20'ydi, burada 3.60. Nasıl Seven Eleven burada pahalı. Pahalı. Bak suyu 2.10 al dedim. Burada 2, 2, 2. Yukarı yazmamış. 13 lira var şöyle. 50 artık neyse. Fazlası 2. Pahalı.
Ini biasanya banyak siapanya.
Pardon, 7'ın-Eleven'da bir şeyler alıp atıştırmadım ama dışarıdakinin aynı fiyatına geldiler. Bu beef roti. Beef roti ne? Şu bizim poğaçanın kızartılmışını, içinde de peynirini. Baklava var ama baklavalar yani üzerindeki şeyler var ya arkadaşlar. Antep fıstığı değil. Renklendirilmiş. Bu da şöyle şöyle. Ve Arap alıyor. Başka kim alacak tatlı? Tatlı. Adamlar bayılıyor öyle.
Şimdi Saudi Burger var. Şimdi Habiba Klasik 16.90, 19.90, 16.90, 18.90. Beef 18.90. Chicken nugget 6 parça 8.90, 9 parça 11.90, 15 parça 14.90. Chicken popcorn 9.90. Chicken popcorn salad bowl. Salata, evet, salatalı topları falan 18.90. 97 20. Bu da McDonald's'ta herhalde. Bunlar da security olanlar. Yani buranın özel güvenlik. Ha, bura güzel. İnsanlar oturmuş. Herhalde bir program mı başlayacak veya sadece oturmak mı? Bir alışveriş merkezi. Şurası. Sungei Wang Plaza diye bir şey. Buranın girişi, insanlar oturma yeri yapmışlar. Bugün başka bir caddeye gidiyorum. Başka bir caddeye. Burada bunlar tezgah açabilen insanlar. Yol üstünde. Demek ki buranın şeyi, hükümeti böyle şeylere izin veriyor. Veriyor çünkü insanlar evinde mutfağı yok ki. İnsanlar sokakta yiyip içiyor. Bir tane bandana gibi bir şey almaya çalışıyorum.
Ha.
Şöyle bir tane Fransız. Hello. Görüyor musun? <laughs> Tatlı. Muhtemelen burada dükkanın sahibinin kızı.
Muhtemelen bu hanımefendinin kızı. Hı. Merhaba. Merhaba. Şey, merhaba. Merhaba. Evet. Burada ne satıyorlar görelim. Burada da şöyle güzel sıra. Bunlar daha henüz bağlamışlar. Bir tane 3 ve 4 tanesi 12,5 liraya gidiyor tanesi. Bakın saat 11'e 10 var. Daha bunlar tezgahını açmamış. Daha yeni hazırlanıyorlar. Çünkü neden sıcak? Hala sıcak. Yerler yamyaş, gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Yani gündüz yağıyor, duruyor, yağıyor, duruyor, yağıyor, duruyor. Ve sıcak şu anda, yani size ne diyeyim? Ya 26 derece, şaka maka 26 derece arkadaşlar ya. Yani şuralarda bir tane şey olan bir şey olsa da derece gösteren tabela olsa da göstersem size. Yani aralığın 23'ü. Bunlar yazın ne yapıyorlar acaba? Park Royal Collection diye bir bina. Yanında Oil diye yazan bir bina. Görüyor musun? Trenler de böyle. Yolun ortasında hani şu bizdeki iki yol olur ya, sağlı sollu. Ortasına aydınlatma direkleri koyarız veya çiçek. Bunlar ne yapmış? Tren yolu yapmış. Tren yolundan yapmış.
Krem mixi. Krem. Krem 2 diyor. Brown Sugar Pearl Mix 5.50. Pan Strawberry şekerli milkshake 5000 lira. Peach şeftali olan suyu 6000 lira. 6 lira. Yani ondan 6000 ringi. Bobasında 5000 ringin. Refresh taze limonata herhalde.